Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft'a benzer bir oyun oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu oyunun adı Exploration Lite. Gördüğünüz gibi Minecraft gibi. Aslında Minecraft değil tam olarak ama oyuna benzer bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bloklar var. Şuraya basarak blok atabiliriz. Şuradan da silebiliyoruz blokları. Gördüğünüz gibi bloklar da burada. İşte. Sonra arkadaşlar uçabiliyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. Bu oyunun full versiyonu 8 lira falan arkadaşlar. Şu an ben ücretsizini indirdim. Bakın böyle şeyler atabiliyoruz. Uçabiliyoruz bakın. <coughs> İşte arkadaşlar bu oyunda ses yok. Sonra böyle walking diyerek yürüyebiliyoruz tekrardan. İşte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu oyunda yer çekimi var. Hani yani düşebiliyoruz gördüğünüz gibi böyle. Düşebildiğimiz için yer çekimi var ama bakın arkadaşlar şimdilik ağacı kesiyoruz ama ağaç yere düşmüyor. Bu da yer çekiminin olmadığını kanıtlıyor. Hem var hem yok yani arkadaşlar oyunda yer çekimi. Güzel bir oyun arkadaşlar. Yani belki sonraki videolarımda ev yaparım bir tane. Yalnız oyunda kaydetme yok. Neden bilmiyorum. Kaydetme olmadığı için arkadaşlar ben bu oyunu son uygulamalardan silmeyeceğim. Evet. Son uygulamalardan silince tekrardan başlatıyor. O yüzden bu kadar emeğimiz boşa gitmesin. Sonraki videomda arkadaşlar dediğim gibi ev yapacağım ya da başka bir şeyler yapabilirim. Bilmiyorum şimdilik. Birazcık uçalım. Bir dakika arkadaşlar, bir şey aklıma geldi. Acaba ne kadara kadar yükselecek? Yani ne kadar yükselecek? Lan. Bir dakika. Sonradan oradan denize atlayacağım arkadaşlar.
Evet, bu kadar yeter. Yok, yetmez. Birazcık daha. Yani arkadaşlar gelebildiği noktaya kadar yapacağım. Çok uzaktan çekmiyor bu arada. Yani algılamıyor. Blok koyamıyor. Bu arada oyunda kendimizi göremiyoruz arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Clash of Clans çekmeyi düşünüyorum. Ne oldu? He, bulutlara girdim arkadaşlar. Oyunda bulutlar var. Bir dakika daha yükseleyim. Yükselemiyorum. Heh, yükseldim. Bakın arkadaşlar, oyunda bulutlar var. O yüzden bu kadar mı çıkabiliyor? Daha ne kadar çıkabiliyor bilmiyorum. Şimdi birazcık daha yükselsem bulutlara geleceğim. Bakalım arkadaşlar. Evet, daha çıkmıyor çünkü bulutlara gelince daha fazla çıkamıyor arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi atlayalım. Atladık ve evet. Atladık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben şunu çok sevdim. Merdiven var bir tane. Bunu ben bilmiyordum. Bir dakika, şimdi göstereceğim. Şuralara koyunca gördüğünüz gibi buralara koyunca böyle arkadaşlar çıkabiliyoruz yukarı. Yani normal bir merdivenmiş gibi. Bakın arkadaşlar, çıkabiliyoruz. İşte bakın. Tabii ki merdivenin olduğu yere kadar çıkabiliyoruz. Ben şu an sonuna kadar merdiven koyacağım arkadaşlar. Evet, koyuyorum. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. İndirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Yani tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Ya düşüyorum. Düştüm arkadaşlar ama çok düşmedim. Şuraya yine mi? Bir şey değil. <laughs> Bir şey değil arkadaşlar. Yine düşüyorum. Şurada dengeniz dikkatli olması gerek. Çünkü her an düşebilirsiniz. Şurada. Yani bakın. Zaten düşsem denize düşüyormuşum, iyi. En azından yere düşmüyorum. Yere düşünce ölmüyorsunuz arkadaşlar. Yani kısacası bu oyunda ölmüyorsunuz. Evet, ölmüyorsunuz bu oyunda. Böyle yapsak daha iyi olur. Altta bir tane boş bıraktım. Yine boş bıraktım derken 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 düştük. Neyse. Ah, hayır. Hayır. Çok düştük. Çok çok düştük arkadaşlar. Neyse. Geliyoruz galiba sonuna, değil mi? Şöyle hep basalım ki yine unuttuk.
Ya. Oh, sonunda bitti arkadaşlar. Bu ne? Hayır. Uçma modunda değiliz değil mi? Evet, değilmişiz. Ve arkadaşlar yeniden atlayacağım. Bu sefer şu kara olan bölgeye atlamaya çalışacağım ama atlayamadım. Oo, atladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir oyun. Çok eğlenceli bir oyun. Tabii ki bunlar başlangıç. Bu sadece tanıtım videosu şu anlık. <coughs> Diğerki bölümlerimde falan ev yapacağım ya da başka bir şeyler yapacağım dediğim zaten. Çıkalım şöyle bir yerlere. Bakalım ne olacak. Bu arada oyunda lav görmüştüm ben arkadaşlar. Kırmızı bir tane lav görmüştüm. Artık göremiyorum nedense. Yani yok. Bildiğiniz yok. En iyisi uçarak gideyim de lav görmeye çalışayım. Bakalım var mı? Görebilecek miyiz yine? Aha, bulduk arkadaşlar. <laughs> Şansımız varmış. Bulduk lavları. Lan yanlış yere düştük. Evet arkadaşlar bakın lav işte. Kırmızı, içine girince bir şey olmuyor. Benim şu an anlamadığım şey lav nereden geliyor? İçeriden mi geliyor acaba? Aynen içeriden geliyor galiba. Bakın arkadaşlar. Bir de daha çok lav bulmuştum ben bir yerde. Kapat kapat kapat. Şey oluyor çünkü. Ben merdiven koyuyormuşum <laughs> arkadaşlar. Ben merdiven koyuyormuşum deminden beri. Farkında değilim. Hı, tamam düzeldi. Bir tane bulduk arkadaşlar. Şimdi ikincisini bulmaya gidelim. Lavların. Bu arada gece oluyor. Evet arkadaşlar. Evet. Bakalım. İkinci lavımızı bulabilecek miyiz? Buluruz belki. Neyse arkadaşlar, video uzun olmasın çok. Ben videoyu nasıl bitireceğimi tahmin edebiliyorum. Bir dakika. Yürüme moduna geçelim. Şuraya da şunu koyalım. Ve evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. <coughs> Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.